Ya pilates matım vardı da bulamıyorum, ona bakıyorum deminden beri. Hayırdır, sen niye geldin?
Ya sen bir şey mi saklıyorsun arkanda ya? Ne o?
Yok canım.
Allah Allah. Niye kırdı ki telefonu?
Yani bunu kırdı, çantayla çöpe mi attı öyle?
Aynen öyle oldu sevgilim. Yani bir insan telefonunu niye kırar ki? Hiç benden bir şey sakladın mı?
Aa, Aybek, ne oldu sana, bir kal geldi sanki, sustun. Ne alaka ya? Ne saçma bir soru bu ayrıca. Test çözüyorduk ne güzel, şimdi oyunumuz nereden çıktı?
Nereye gidiyorsun ya?
Tuvalete. Nereye?
Anneme soracağım. Çık Aybike.
Dur beni bekle bari. Bir bekle.
Ya ne boş, nereye gidiyorsun ya? Oho! Ya Nebahat Allah aşkına bir dinle ya. Bir dinle ne olur dinle ya. Ya vallahi billahi bak yargısız infaz yapıyorsun şu anda. Ya yapma şu yargısız infazı ya. Ne yapıyorsun? No ya niye biniyorsun arabaya? Beni mi ezeceksin?
Çekil önümden.
Kaç yıllık kocanı mı ezeceksin? Yapma şu. Ne çekili beni mi ezeceksin? Allah! Ana! Vallahi ezecekti, billahi ezecekti ama... Arkadaş bu nasıl bir sinir ya? Bu nasıl bir sinir, ne boş ya? Ah be Süreyya, ah be Süreyya. Şimdi işin yoksa ayıkla pirincin taşını, tövbe yarabbim ya.
Berk dur, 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 dur. Bak böyle olmaz, bir sakinleş. Bir sakinleş de öyle konuş.
Beyefendi, beyefendi valizleriniz. Hay Allah'ım yarabbim.
Anne!
Ne oluyor oğlum? Niye bağırıyorsun?
Beni evlatlık mı aldınız? Gerçek annemi sen mi öldürdün?
Ne anlattın ona? Ne anlattın ona? Ne anlattın ona?
Doğru yani, öyle mi?
Yok, hayır, hayır.
Hepsi doğru öyle mi?
Hayır, yok, yok. Yok oğlum, yok. Ben kimseyi öldürmedim. Kazaydı.
Bırak! Dokunma bana, bırak!
Oğlum, ben kimseyi öldürmedim. Kazaydı. Ne olur anlatayım sana oğlum. Ne olur gel. Tamam, gel oturalım konuşalım.
Berk.
Berk sakinleş. Otur. Anlatsın, sakince bir dinle. Olur mu? Dinle, sadece dinle. Gel.
Oğlum. Oğlum.
Dokunma bana. Dokunma.
Tamam tamam dokunmayacağım. Bırak anlatayım. Her şeyi anlatacağım baştan. Oğlum. Ben bir bebek sahibi olmayı çok istiyordum. Ama ne yaparsam yapayım olmadı. Kısırmışım. Baban Resul çok üzülüyordu benim halime. Bir aileyle tanışmış. İkiz bebekleri dünyaya gelmiş kadının. Aslında ben ikisini birden almak istiyordum. Bir kızım bir oğlum olsun çok istiyordum. Ama Resul hep bir oğlu olsun istiyordu. O yüzden seni aldık oğlum. Sana söyleyemedik. O aileyle de aslında hiç görüşmedik biz. Hiçbir zaman da görüşmeyecektik. Hiçbir bağımız, bağlantımız olmayacaktı. Yani sen aslında hiç öğrenmeyecektin bunu. Ama sonra bir gün Şengül'le çıka geldi. Kapıya geldi.
Beni mi görmek istedi?
Oldu. Hayır. Hayır. Para istedi. Beni tehdit etti. Oğlunu alırım senden dedi. Götürürüm onu dedi. Öyle deyince ben çok öfkelendim. Oğluna söyleyeceğim dedi. Her şeyi anlatacağım ona dedi. İzin veremezdim. Seni incitmesine izin veremezdim oğlum.
Sen de onu öldürdün öyle mi? Ha?
Hayır oğlum, böyle deyip durma ne olur. Ben kadını hastaneye götürüyordum. Sonra kadın kendini arabadan attı. O anda bir itiş kakış oldu. Sonra bir anda ayağa kaydı. Düştü.
Oracıkta öldü.
Sen niye polise gitmedin o zaman? Ha? Neden gitmedin polise? Bana gelip niye anlatmadın? Neden anlatmadın? Neden? Neden? Neden ya?
Oğlum, oğlum ben çok korktum.
Ya bırak! Dokunma bana, bırak!
Oğlum ben böyle olsun istemezdim. Hatalıyım. En baştan sana anlatmalıydım. Anlatacaktım da aslında çok istedim. Hep istedim anlatmak ama... Babam Resul dedi ki... Olmaz dedi. Çocuk bizi sevmez dedi. Benimsemez, yadırgar dedi. Söyleyemeyiz ona gerçeği dedi. Beni ikna etti. Ben de peki dedim. Sana bu gerçeği söylememe kararı aldık biz. Özür dilerim oğlum. Özür dilerim.
Siz benim hayatımı mahvettiniz ya! Siz benim hayatımı mahvettiniz! Ben ailemi göremedim sizin yüzünüzden. Ben beni doğuran kadının yüzünü bir kere bile göremedim ya. Bir kere bile. Kardeşimi bilmiyordum ben. Beni mahvettiniz. Mahvettiniz beni.
Oğlum özür dilerim ne olursun. Kurban olayım affet.
Bana dokunma. Dokunma bana. Of.
Ben seni seviyorum, çok seviyorum oğlum. Sen benim her şeyimsin, sen benim dünyamsın oğlum.
Seni var ya. Seni asla affetmeyeceğim, tamam mı? Asla.
Oğlum
Asla affetmeyeceğim.
ne olursun. Ne olur anneciğim, ne olursun anneciğim.
Çek elini, dokunma.
Anneciğim.
Bırak. Bırak.
Dur, anneciğim dur. Dur ne olursun kurban olayım.
Bırak.
Ne oluyor burada ya? Siz gitmediniz mi İtalya'ya? Niye ağlıyorsunuz ikiniz de? İşler şu an iyice ilginçleşiyor. Berk niye bana öyle sarıldı? Ne oluyor Aybike?
Berk sonra anlatır ya sana. Gideyim yanına. Ayşe teyze niye ağlıyorsun? Ne oldu? Hadi ağlama. Geçti. Vallahi geçti.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.